Kalkma zamanı. Hop. İşte yatak böyle toplanır. Merhaba tembel kasaba, tam yaşanılası bir yer. Robbie hep rezil işler planlar ve Spartaküs işi çözer. Stephanie daha yeni, hemen dost oldular Ziggy'yle. Pixel, Cimricik ve Trixie ile onlar gerçekten eğlenecekler. Başladı bile yeni gün, tembel kasaba artık uyan. Her şey tam tersi bu kasabada ve macera yanı başında.
Ziggy'nin uzaylısı.
Uydu bağlantısı tamam. Ve video bağlantısı kuruluyor. İşte, ah, işte buradalar.
Aşağıda her şey tamam.
Yukarıda da tamam.
Roketi tahterevalli iticisine bağladık Pixel. Sırada ne var?
Kanat dengesini kontrol edin.
Hallediyorum.
Tamam, dikkatli ol Jimmy.
Hayır. Aa!
Ne? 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 Neler oluyor? Zavallı tembel bir adam bu kadar gürültü olmadan uykusunu alamayacak mı yani?
Uzaylı iletişim bağlantısı kuruluyor.
Eh, Pixel, uzaylılarla hala konuşamadın mı?
Ya Ziggy, sana söyledim mi? Burası büyük çocuklar için.
Tamam.
Ha.
Ay. Ha, a, a, üzgünüm.
Baksana, neden dışarı çıkıp oynamıyorsun ha?
Ha, bu harika bir fikir.
Ha, evet.
Bu e, e, senin mi? E, tamam, e, sonra görüşürüz.
Ha. Ha.
E, sonra gelince uzaylılarla konuşur muyuz peki?
Ha, pek sanmıyorum Ziggy.
Ha? Emin misin? Ha?
Bu küçüklere göre bir şey değil Ziggy.
Ha.
Gök takipçisi birden gök takipçisi ikiye. Büyük çana açıyorum. İşte tamam.
Harika. Çanak açıldı. Gök takipçisi iki cevap ver.
Gök takipçisi iki konuşuyor. Küçük çanağı kuruyoruz, tamam.
Onu ben kuruyorum. Sen yardımcısın, tamam mı?
Hey çocuklar, çocuklar ne yapıyorsunuz?
Ziggy, hayır, dur, dur.
Yardım edeyim mi? Ha? Ha? Oh, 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 oh.
İmdat! İmdat! İmdat!
Aşağı!
Aa, İmdat! İmdat! Aa, İmdat! Aa, aa, İmdat!
Ah, ah, ah.
Yardım edin!
Şey, bu pek de kötü sayılmaz.
İmdat!
Daha sessiz düşse olmaz mı sanki? Ha?
Yardım edin! Neden hep benim başıma geliyor? Aa!
Aa, hayır.
Kayıyorum! Aa!
Yakaladım.
Aa! Nasıl buradaki olanlara inanamıyorum biliyor musunuz? Ha?
Yardım lazım mı?
Merhaba.
Merhaba.
İyi misiniz?
Evet, evet.
Teşekkür ederiz.
Orada ne yapıyordunuz?
Şey, uzaylı yaratıklarla konuşmaya çalışıyoruz da.
Öyle mi?
Aha.
Evet ve biliyor musun? Hatta bir roket bile inşa ediyoruz.
Vay. <laughs> Sıkı giyinmeyi unutmayın. Uzayda havanın çok soğuk olduğunu duymuştum.
Unutmayın.
<laughs> İyi şanslar. Artık gitmem gerekiyor.
Evet, tamam. Görüşürüz. Ucuz atlattık.
Evet. Peki şimdi ne yapıyoruz ha? E şimdi ne yapıyoruz?
Ay, biz derken neyi kastettin?
Ee, ben, ben de kulübe gitmek istiyorum. O roketi uçurmak istiyorum.
Evet ama roket büyük çocuklara göre bir şey.
Oo.
Evet. Eğer onu uçurmayı denersen şey önünü bile göremezsin ki yere çarparsın böylece.
Evet ama ben...
Zarar görmeni istemiyoruz Ziggy. Çünkü biz senin dostunuz.
Öf, bir yere çarpmam ki. Sadece birazcık küçüğüm.
Üzgünüm Ziggy.
Anlıyorum.
Kendimi kötü hissediyorum Cimricik.
Şey, onun yanlışlıkla uzaya fırlamasını ve kontrolden çıkmasını ister misin peki?
Hayır.
Peki ya gerçekten uzaylı bir yaratıkla karşılaşmasını? Panik atak geçirir ve bir hafta boyunca konuşamaz.
Bir hafta konuşamaz mı? <laughs> Ve yapmam gereken sadece uzaylı yaratık kılığına girmek. <laughs> Uyku vakti beni bekle. <laughs> Ama önce kılık değiştirme zamanı. <laughs> Çok tüylü, çok ciddi, çok e, kaslı. <laughs> Vay canına. Harika. Ha. Ha. Ah. Ah, korkunç.
Şey, eğer beni kulüplerinde istemiyorlarsa ben de kendi kulübümü kurarım. Pasta ve şeker kulübü. <laughs> Onlar küçük olduğumu düşünmüyor. Değil mi Bay Lollipop? Doğru Ziggy. Öyle mi Bay Çörek? Evet koca oğlan. Ah. Ah, sahiden de küçük.
Bu gerçekten harika olacak.
Evet. Hadi fırlatalım.
Bak gökyüzüne yükselirken roket bulutları geçip uçar ve ulaşır yıldızlara. Hazır ol yarışa ve çıkarız doğru yolculuğa.
Hazır.
Kim bilir neler var galaksi dışında. Tanışacağız onunla, o aydaki adamla. Belki ilk biz gider ve merhaba deriz.
Merhaba.
Jüpiter ve Mars'a, yaşayan uzaylıya. Hazır ol yarışa ve çıkarız doğru yolculuğa.
Doğru yolculuğa.
Kim bilir neler var galaksi dışında. Tanışacağız onunla.
sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, ateş!
Oynarız uydularla, yarışırız ışıkla. Gidiyoruz oraya, İnilecek aya. Haydi doğru yolculuğa.
Aha! Şimdi kasabada gezip o çocukları sessiz kalana dek korkutacağım. <laughs> Ve sonra da uykuya dalacağım.
Ha, yani bu benim roketim değil mi?
Hayır Cimricik, bu hepimizin.
Ama çoğu benim.
Hayır.
Ya üst yarısı?
Mm-mm.
Peki alt yarısı?
Hayır.
Çocuklar hazır mısınız?
Um, neredeyse.
Aa.
Bu da neydi?
Benim olan bir şeydi eminim. Bu yüzden de endişelenmiyorum.
Tamam.
Bir arkadaşım olması için bütün şekerlerimi verirdim. Ah, ah, vay canına. Ee, sen de nereden geldin? Ha?
Neredeyim ben?
Ah, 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 ah.
Benim adım Zobi, uzaylı bir yaratığım ben.
Vay canına, gerçek bir uzaylı yaratığı. Dünyaya az önce indi.
Sessiz olur musun?
Aa, tabii ki olurum, tabii ki olurum. Şey, e, e, sana şeker vereyim mi?
Ha?
İster misin?
Aa, şeker iyi olur.
E, sana elimdeki en iyi şekerleri vereceğim dostum.
Aa, dostum mu?
Hadi ama.
Ne? Senin korkman gerekiyordu. Dur!
<laughs>
Nereye gidiyorsun? Burada neler oluyor?
Yeni en iyi arkadaşım için en iyi şekerleri bulmalıyım. Aa, gerçekten çok güzel bir şey olmalı ama. Evet, e, e, hayır bu olmaz. Hayır hayır bu da olmaz. E, kirazlı şeker peki. Bu hayır, bu Hindistan cevizli hayır. Hayır sanmıyorum. Aa, buldum. Ona dünyadaki en sevdiğim lollipopu vereceğim. Ha ha. Aa, peki onu nereye koymuştum ki? Ha? Ha, acaba burada mı? Ha, peki ya burada mı yoksa? Hayır burada da değil. Ha, lollipop neredesin? Ha, seni bulacağım. Ha? Hmm. Hmm, seni görüyorum. Ha, yakaladım. Oh, gerçi birazcık tozlanmış. Şey, gayet güzel, tamam.
Vay canına, harika görünüyor.
Onu saklamak istiyorum.
<laughs>
Çocuklar, çocuklar, bunu görmelisiniz.
Ziggy, Ziggy dur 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 hayır.
Dikkat et.
Aa,
Ah, ah, üzgünüm.
aa. Ziggy, kulüpte değilsin ve çok küçüksün sözlerinin hangi kısmını anlayamadın söyler misin acaba?
Evet. Aa, peki ya size gerçek bir uzaylı yaratığı getirirsem ne olacak ha? Kendisi arkadaşım olur da o zaman kulübe girebilir miyim?
Aa, tabii Zeki, eğer gerçek bir uzay yaratığı
Hı hı.
Ha, benimle gelin.
tanıyorsan tabii.
Hadi, hadi evet. Ha, Zobi, Zobi, sana en sevdiğim... Zobi? Nereye gitti? Ha, Zobi! Ha, ha, Zobi! Zobi!
Aa, sadece biraz uyumak istiyorum.
Zobi, Zobi! Ha? Ama... Zobi? Zobi! Ha, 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 Zobi!
Evet.
Zobi!
Ha şey, peki neredeymiş bu uzaylı?
Zobi! Aa, şey, bilemiyorum ama buralarda bir yerlerde olmalı.
Ha, ha. Ha, geç bunları. Ha, ortada bir uzaylı olduğunu hiç sa...
Ha,
Aa, başlayalım ben.
Uzaylı!
Melekler!
Uzaylı!
Susun!
Ha?
söylemiştim. Ha?
Vay canına.
Şuna baksanıza. <laughs>
Vay canına, bir uzaylı ve gerçek.
Evet ve o benim. Benim.
Hey, o benim arkadaşım.
Hayır, o bizim, o bizim.
Hayır, o benim arkadaşım.
Susun!
Susun! Ben Çöpüter gezegeninden gelen çok korkunç bir uzaylı yaratığım ve size susmanızı emrediyorum.
Tabii gayet güzel susabiliriz.
Bunu anlamıyorsunuz. Bundan böyle fısıldayarak konuşacaksınız, tamam mı?
Aa, tamam tamam, madem öyle böyle konuşalım.
Bu çok daha iyi. Şimdi güzel bir uzaylı şekerlemesi yapabilirim.
<laughs> Zavallı küçük uzaylı. Dünya onu öyle yormuş ki uyuyuverdi.
Onun için bir şeyler yapmalıyız.
Evet.
Battaniye falan mı bulalım?
Hayır.
Hayır. Onu evine geri gönderelim.
Evine mi? A- ama daha çok yeni geldi ve o benim arkadaşım.
Ama Zeki, o buralardan değil ve evine dönmesi gerekiyor.
Hmm. Buldum. Onu roketle götürebilirim.
Ne?
Evet.
Sen mi?
Evet.
Hatırlamıyor musun? Sen çok küçüksün. Kaza yaparsın.
Evet Ziggy, büyük çocuklara bırak.
Ya, bu haksızlık. O benim arkadaşım.
Oh, ıı. Ha, bazı insanlar ne kadar da bencil olabiliyor.
Evet.
Birinin başı dertte. Ah, Ziggy.
Bir, iki, üç, şimdi. Tamam, pekala. Bu taraftan, buraya. Buraya, buraya. Uzaylı rokete götürelim hadi. Oo, daha dikkatli davranmalıyız.
Tamam, tamam.
Geri git, geri git. Şimdi, şimdi bu tarafa gel, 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 gel.
Bu haksızlık. Zobi benim arkadaşım ve onu roketle evine götüremeyecek kadar küçük değilim ben.
Hey Ziggy.
Ha, merhaba Sportaküs.
Sorun nedir?
Yeni bir arkadaşım var.
Ama bu harika bir şey.
Evet ama evine dönecek ve onu muhtemelen bir daha göremeyeceğim.
Hmm, bu pek harika değilmiş.
Ona yardım etmek istiyorum ama ne yazık ki çok küçüğüm.
Ziggy, kimse yardım edemeyecek kadar küçük değildir.
Hı? Sahi mi?
Elbette.
Ha, gideceğim ve arkadaşıma yardım edeceğim.
Aynen öyle.
Teşekkür ederim Sportaküs. Ha.
Görüşürüz. Bol şans. Merdiven.
Roketin içinde Piksel.
Harika. Görüntülü bağlantı kuruluyor.
İşte orada.
Nereden geldi demiştiniz?
Çöp, e, çöpü öyle bir yer işte.
Çöpüter.
Öyle bir gezegen yok.
Peki ne yapacağız?
Bilgisayar hesaplamalarıma dayanarak kafamıza göre seçeceğiz.
Şu güzel yeşil olana ne dersin?
Olur, tamamdır. Varış noktası güzel yeşil gezegen ve bütün sistemler hazır. Son kontroller. Dev uzay ağırlığı tamam mı?
Tamam.
Tamam.
Tahterevalli iticisi.
Tamam.
Tamam.
Kargo yüklendi mi?
Arka koltuktaki uzaylı tamam.
Tamam. Uçuşa hazır.
Öyleyse düğmeye basabiliriz. Basar basmaz geri dönüş olmayacak. Roket uzaylıyı evine otomatik pilotta gönderecek.
Bas hadi Piksel bas.
Bas Piksel hadi.
Tamam, başlıyoruz. Ondan geriye saymaya başlıyoruz.
On, dokuz,
Şey, e, Ziggy de uzaylıyla gidiyor muydu acaba?
sekiz, yedi,
Ah.
Aa, hayır.
altı,
Şu an gemide.
Ne yapıyor?
Tamamdır.
Durdur şunu Piksel, durdur.
Yapamıyorum ki.
beş,
Merak etme Zobi, seni eve götüreceğim. Çünkü arkadaşımsın.
dört,
Evet.
Neredeyim ben? Neler oluyor? Oh, bu çok kötü.
Çık oradan Ziggy. Sen çok küçüksün. Kaza yapacaksın şimdi.
Ah.
iki, bir.
Sistemi bir türlü durduramıyorum.
Merak etme, hiç kimse yardım edemeyecek kadar küçük değilim.
İşleme.
Eyvah, havalanıyor.
Gidiyoruz.
Aa, şuraya bakın.
Aa, Ziggy.
Aa, aa. Güle güle.
Aa.
Aa, onu bir daha göremeyeceğim.
Olamaz.
Şekerleri alabilir miyim?
Bak, bak, baksana. Evi buradan görebiliyorum.
Ne?
Aşağıda.
Hayır. Ne? Ben uzaylı falan değilim.
Seni duyamıyorum.
Anlamıyorsun, beni geri götür.
Evet, seni evine geri götürüyorum işte.
Bu Ziggy mi?
İşte Sportaküs. Onu yakalamaya çalışıyor.
Hadi.
Korkuyorsun şeyi hemen.
Au, giderek zorlaşıyor. Emniyet kemerini taktın mı?
Kemer falan istemiyorum ama. Ben buradan gidiyorum hemen şimdi.
Aa, biri düştü.
İyi misin Zobi? Zobi? Dayan Zobi!
Ha, hala asılı duruyor.
Oh! Ha, oh!
Ah Sportaküs sonunda.
Ah, Sportaküs.
Sportaküs, arkadaşımı kurtarmalısın Zobi.
Zombi mi?
O uzaylı bir yaratık ve onu eve götürüyorum.
Oo, oo.
Dayan Sportaküs.
Düz tutmaya çalış. Ziggy, dengede tut şunu.
Deniyorum. Dikkat et.
Oo. Oo.
Bana yardım edin.
Hey, au!
Dayan.
Dayanamıyorum zaten.
Uzanabiliyor musun?
Elimi tut, elimi. Al, düz tutmaya çalış şunu Ziggy.
Ay, deniyorum.
Hayır, elimi tut.
Evet.
Hadi hemen gidelim.
Hadi çocuklar.
Ziggy, artık şunu indirir misin?
Hayır, çok küçük.
Biliyorum, bunu yapabilirsin. Bizi yere indir.
Bunu yapabilirim. Sıkı tutunun.
Tamam.
Aa!
İşte geliyorlar.
Aa!
Ha, işte sonunda indiler.
Hadi gidelim.
Ha, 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 çok küçük değilim. İşte başardım. Sportaküs.
Hop.
Arkadaşımı kurtardık.
Bravo, harikaydınız.
Zobi nasıl bu arada?
İşte burada.
Evet.
Hey!
Hop.
Ah, kafası mı?
Ha?
O?
Rezil Robi.
Biraz kestirmek istiyordum. Siz beni nerelere götürdünüz?
O.
Ver şunu bana.
Şey, onu arkadaşım sanmıştım.
Aa.
Biz hepimiz arkadaşınız Ziggy.
Evet.
Evet, biz senin dostunuz.
Evet.
Sana çok küçük dediğimiz için de üzgünüz.
Hı hı, üzgünüz.
Büyük, küçük ya da uzaylı. Hepimiz dost olabiliriz.
Evet.
Evet. <laughs> Hadi çocuklar.
Bing bang digi digi dang, komik sözler söylerim dansımla, dansımla, dansımla. Bing bang digi digi dong, her anlama gelebilirler.
Ne?
Wow!
Ne?
Kalk hadi dans etme zamanı, dimdik durmak en eğlencelisi. Hiç durma, kalk kalk bir zıpla, dön çevrende çırp elini birlikte, birlikte, birlikte. Çök çök döne döne, Tek amacımızdır eğlence.
Yay!
Ah, ah, ah. Sonunda kestirebileceğim. Ah, ah.
Dünyalı, beni liderine götür.